Seçime bir hafta kala tüm Fethiye Belediye Başkan adayları çalışmalarına hız verirken özellikle akşam buluşmalarını arttırdılar. Fethiye Belediye Başkanı ve CHP Fethiye Belediye Başkan Adayı Alim Karaca da halk buluşmalarına bir yenisini daha ekleyerek Karagedik Sosyal Tesislerinde sevgi seliyle karşılandı.
Teşekkür ederim gençler. Çok sağ olun.
Karaca, burada da yoğun ilgiyle karşılaşınca rehavete kapılmayalım, Fethiye'de seçim bitmiştir dedi.
Halkımız için ihaleye gireceğim. En az iki tane koyu alacağım. Halkımıza ücretsiz.
Bu yolları inşallah parke yapacağız ve Alim Başkanım beraber yürüyeceğiz, yürüsek de muhtar arkadaşlarım da olsa ben Alim Başkanıma şundan güveniyorum. Alim Başkanım söz verdiyse yapacak, bunu da yapacağız arkadaşlar.
Ben halkımız için ihaleye gireceğim. En az iki tane koyu alacağım. Halkımıza ücretsiz sunacağım demiştim. Halk evleri yapacağım. 1 liraya çay vereceğim demiştim. Ama arkadaşlar voltajdan dolayı yandı galiba. İşte burada söz vermiştim. Bir sözü daha veriyorum size. İkinci dönemde rekor hizmete hazır olun arkadaşlar. Bu süreçte biz sizin üzerinize hiç gelmedik. Emlak vergilerini arttırmadık. Hiçbir şeye zam yapmadık Fethiye Belediyesi olarak. Ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Tasarruf yaptık. Bir kere kendi asfaltımızı kendimiz ürettik. Yeni bir emisyon tesisi kurduk. Yılda 100 milyonluk asfalt döküyoruz. Ve 100 milyonluk asfaltta kendi tesisimi kurduğum için 42 milyon lira tasarruf sağladım.